Amsterdam'da kafe işletiyorum. Bir gün kafeye geldim ki kafenin önündeki terasımızda yer alan çiçekleri sökmüşler. Çok asabım bozuldu. Olay yerini inceliyorum, neler oldu neler bitti diye. Oradan da bir Türk teyze geçiyor. Geleneksel giysileriyle şalvarını göbeğinin üzerine kadar çekmiş. Kendi kendime oralarda söyleniyorum. Ne örüyorsun sen de dedi. Ne öreceğim, çiçeği sökmüşler de ona bakıyorum dedi. Sen gördün mü acaba bu çiçeği kim sökmüş olabilir? Sen buralarda geziyorsun dedim. Ben söktüm dedi. Vallahi mı diyorsun dedim. Vallahi dedi. E niye söktün dedim. O orada olmaz dedi. Nerede olur peki dedim. O daha güzel yerlerde olur dedi. Demek ki daha güzel yerlere layık görüyor benim çiçeği. O tip durumlarda da pek tartışılmaz. Ne diyeyim ben şimdi, çiçeğimi geri getir mahkemeye veririm falan mı diyeyim. Teyze bu ya sonuçta, öyle takdir etmiş. Tamam teyze canın sağ olsun, nasıl istersen öyle olsun dedim, gönderdim. Aradan birkaç gün geçti. Baktım marketin önünde, bizim Türk marketinin önünde bir kargaşa, bir gürültü. Alışveriş de yapmam lazım. İçeri girdim, baktım olayın ortasında gene bu teyze var. Market çalışanlarından bir delikanlı bunun üzerine doğru yürüyor. Neredeyse vuracak. Hemen atladım, araya girdim. Çocuğu kenara çektim. Ne yapıyorsun lan, kadına vuracaksın dedim. Abi anneme hakaret etti dedi. Ne dedi lan, ne oluyor dedim. Anam oynaktı dedi. Teyzeye döndüm. Teyze böyle şey söylenir mi genç delikanlı adama, hiç yakışık alıyor mu dedim. Amsterdam'ın ortasındayız. Her şey böyle Türkçe gelişiyor. Türkiye'nin bir köyünde gibiyiz. Teyze oluyor mu böyle? Hiç yakışık aldı mı dedim. Anası oynadı, ben neydem dedi. Ya çocuk iyice hiddetlendi. Tekrar çocuğu aldım, buzdolaplarının olduğu bölüme götürürken teyze arkadan yanaştı. Elinde kocaman bir taş var. Avucunun içine sığmıyor. Olayın peşini de bırakmıyor. Ben çocuğu ayırıyorum ama teyze gitmiyor. Arkadan yanaştı. Lan dikkat et kafana vuracak demeye kalmadan kadın çocuğun kafasına çarptı taşı. Benim aklımdan o arada bir sürü şey geçiyor. Ya bu kadın bu taşı nereden? Hollanda'da taş olmaz. Yollardan taş bulamazsınız, alamazsınız. Bu kadın bu taşı nereden aldı diye düşünüyorum kendi kendime. Çocuk yandım anam dedi, yere yıkıldı. Taşı kafasına çarptı. Taş yere düştü doğal olarak. Taş yere düştükten sonra birkaç kere zıpladı. Lan bu nasıl taş ya? Kocaman taş avucuna sığmıyor. Çay taşı çaylarda, derelerde olur. Çay onu şekillendirir. Yumurtanın iricesi. Kadının avucuna bile sığmıyor. Arkadan vurunca oğlan yandım dedi. Taş yere düştü. Taş birkaç kere zıpladı. Taş zıplar mı ya? Neyse, iyice dikkatli baktım, mangoymuş.
Bildiğin mango meyvesiyle vurmuş teyze. Başka bir şey bulamadı tabii. Çocuk niye düştü ya? Niye yandım anam diyorsun kardeşim? Neye yandın? Mangoya mı yandın ya? Yani nasıl anlatayım? Amsterdam'daki günlük yaşamımız böyle şeyler bir kısmı. Daha ileride devamını anlatacağım. Benden ayrılmayınız. İsterseniz de ayrılınız.